Evet, bugün bu görmüş olduğunuz dorika bilekliklerle geliyorum. Şöyle, bu da başka teknik öğreteceğim hemen. Bu bitmemiş olandı. Ona devam edeceğiz. Şöyle, şu şekilde istediğiniz boncukla da yapabilirsiniz. Küçük kristallerle de olur. Bu üç numara. iki numara da var dorik olarak. İstediğiniz renk de var. Şöyle hemen önümüzü koyalım. Şöyle gümüş. Şu şekilde. Şöyle üç rengi bulunuyor. Çok da güzel. Sarısını da yaptık. Onunla bitirmeyi göstereceğim. Şimdi ben size gümüş rengini yapacağım. Şu şekilde alabilirsiniz paketlerle. Kolyesi de çok güzel oluyor. yirmilik misina kullanıyoruz. Hemen birazcık keselim. Evet. Kestikten sonra iğnemizi hemen takıyoruz. Evet. Şöyle sarımız da dursun. Onunla bitim videosu çekeceğim. Evet. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle küçücük bir kaseye katıyoruz. dört tane dört tane alıyoruz. Şöyle dört taneyi aldım. Ne yaptım? Aşağıya indiriyorum. Aşağıya indirdikten sonra birazcık altında ip bırakın. Şu şekilde. Şöyle tuttuk. Ne yapıyoruz? Hemen düğümümüzü atıyoruz. Şöyle. Evet. Genelde üç tane atmaya dikkat ediyorum. Evet. Şu şekilde oldunuz. Bu şekilde olduktan sonra ne yapıyoruz? Hemen yandaki şöyle düzeltelim. Şöyle yandaki iki tane boncuğumuzdan yukarıya çıkıyoruz. Evet. Bu şekilde olduk. Hemen şu şekilde bu tarafa getirelim ipimizi. Şu taraf boşlukta olsun her zaman. Daha basit olacaktır. Hemen her zaman iki tane alacaksınız. Hep aynı işlemi tekrar edeceğiz çünkü. Şöyle iki taneyi, iki tane boncuğumu aldım. İpim bu tarafta, ipim bu tarafta. Ben ne yapıyorum? İki tane boncuğumu alıp İpin olmadığı boncuğumdan bu şekilde aşağıya iniyorum. Aşağıya indikten sonra asıldım. Şöyle düzeltmeyi unutmayın. Düzelttikten sonra ipim burada. İpimi hemen alıp ne yapıyorum? Köşedeki boncuğumdan geçiyorum. Evet. Bu şekilde tutuyorsunuz. Tekrar hiçbir şekilde değiştirmeyin. Aynı işlemi sürekli tekrar edin. Burada ipim tekrar iki taneyi aldım. Aldıktan sonra hemen ne yapıyoruz? Yandaki boncuğumuza, şöyle yandaki boncuğumuza giriyoruz. Asıldık. Asıldıktan sonra şu boncuğunuzu düzelttikten sonra ne yapıyoruz? Hemen şu yandaki boncuğumuzdan geçiyoruz. Şu şekilde. Evet. O kendi dönmeye devam edecek. Biz aynı tekrar yaptığımız gibi ipimiz, misinamız öbür tarafta. Hiç elinizi değiştirmeden aynı işlemi tekrar edeceksiniz. iki aldım. Yanındaki boncuğundan geçtim, düzelttim ve koyduğumuz ilk boncuğun içinden yukarıya çıkıyorum. Evet, siz de döndüğünü fark edeceksiniz birazdan. Hemen tekrar edelim. Biraz yapalım. Ne yapıyorduk? Hemen iki taneyi alıp aşağıya iniyorduk. İndik. Evet. Şu boncuğumuzdan da yukarıya geçiyoruz. Bu şekilde işleme devam edeceksiniz. Hiçbir şekilde bırakmayın elinizi. Bu şekilde dönecek. Şöyle dediğim gibi kristalle de yapabilirsiniz. Kum boncukla da yapabilirsiniz. Hemen hemen evet. Şöyle sarı bileklik yapmıştım. Bunu birazcık büyük yapacağım. Dediğim gibi kolyesi de çok güzel oluyor. Aynı şekilde devam edeceksiniz. İpiniz bu taraftan çıktı. Hemen ne yapıyoruz? İki tane alıyoruz. Yandaki boncuğumuzdan aşağıya. Düzeltin. Düzelttikten sonra ilk koyduğumuz boncuğun içinden yukarıya.
Evet, sonra sıkı tutun. Tekrar iki tane aldım. Yandakinden aşağı indim. Düzelttim boncuğumu ve ilk boncuktan yukarıya çıktım. Evet, bu şekilde devam edeceksiniz. Çok da güzel şöyle kolye de oluyor. Bunlar zaten moda. Şöyle hemen gösterelim bileğimizde. Çok da şık duruyor bu model. Hemen bitiminde göstereyim. Ne yapıyoruz bitiminde? Bir tane şöyle bir tane boncuğumuzu aldık diyelim. Ne yapıyoruz? Aynı işlemi yapıyoruz. Aşağıya iniyoruz. Evet, aşağıya indikten sonra tekrar tekrar yukarı çıkıp yani şu boncuğumuzu sabitleyeceğiz. Şöyle bir daha geçelim. Yani boş şekilde boş şekilde geçeceğiz. Şu şekilde aşağılara da inebilirsiniz. Aynı şekilde. Evet. Evet, bu şekilde devam ediyorsunuz. İstediğiniz kadar gidebilirsiniz. Şöyle şurada şöyle düğüm atıyorduk. Şu tarafından gireceksiniz ve şu gördüğünüz sıkıştırın. Tekrar evet, bu düğüm sizin işinizi görecektir. Genelde kullandığım düğüm. Tekrar girdim içine. Şöyle misinanın altından geçiyorsunuz. Evet, geçemedim. Şöyle aradan geçtikten sonra hemen evet bu şekilde bu tarafı bitirdik. Ne yapıyoruz? Hemen dibinden kestik. Evet, bu tarafı da aynı şekilde yapacağız ve döneceğiz. Evet, bu tarafı da aynı şekilde yapıp geldik. İki tarafta aynı şekilde bitti. Şu şekilde dolanarak çok da güzel oluyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Şöyle de hemen Sarıda kararmayan zincirler var, aparatlar var. Onu tercih etmenizi diliyorum. Şöyle arası boncuğumuzun zaten büyük olduğu için hemen halkamız geçecektir. Hemen bu tarafına papağanımızı koyup halkamızı birleştirelim. Evet, bu şekilde oldu. Hemen öbür tarafa da aynı şekilde hemen geçirdik. Şöyle birbirinden ayrılmayan zincirler daha uygun olacaktır. Hemen şu şekilde taktık ve halkamızı kapattık. Evet, burada bir tane çivimiz var. Genelde sarılara süs bulmak zor oluyor. Süsünüz yoksa altına sallayabileceğiniz, yani dediğim şey şöyle, buna yaprak salladım. Şöyle hemen bir tane dorikasından alıp hemen şu şekilde pensemin arasıyla kestikten sonra şu şekilde, evet, şu şekilde soru işareti yapabilirsiniz. Kıvrılma penseleri de oluyor. Yanımda olmadığı için onunla yapamadım. Şu şekilde geçirelim ve takalım. Evet, şu şekilde oldu. Çok da güzel. Şöyle bayıldığım bir model. Sizin de olsun isterim. Şöyle teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Şöyle dönüşü de çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Beğen tuşuna basmayı unutmayın.